Safari Gold hazneli alan tarama cihazımızın arazi kullanım videosunu çekeceğiz. Yine burada test için bir yapımız var. Bunun boşluğunu göstereceğiz. Cihaz nasıl tepki veriyor. Burada mineral taşlarımız ve paslanmış demirlerimiz var. Burada Roma tuğlaları var. Mezar tuğlaları. Burada yirmi iki ayar altınlarımız var. Yine burada iki adet de gümüş yüzüğümüz var. Cihazımız nasıl çalışıyor onu gösterelim şimdi size. Hazneli alan tarama cihazımız. Antenleri bu şekil sökülüp takılabiliyor. Safari Gold markası. Antenlerimizi buradan ayarlayabiliriz. Düzgün durmuyorsa. Şimdi arkadaşlar cihazı ilk açtığımızda boşluğa duyarlı olur. Kapalı kütlesel, kütlesel boşluklara. Burada da haznesi var. Metal aramak istersek de burada altın, gümüş, bakır, bronz neyi takarsak cihazımız ona tepki verir. Şimdi haznesine bir şey takmadan şöyle anten ayarı yapabiliriz. Düzgün durmuyorsa. Tutuyorum. Cihazımız sol tarafa tepki veriyor. Boşluk modunda. Tepki veriyor. Tepki veriyor. Ya boşluğun üzerine geliyorum. Bana çarpıyor sınıra geldiğinde. Antenleri kapattığımızda ise hedefin üzerine geldiğimizde cihazımız dönme işlemini gerçekleştiriyor. Sınırdan tutuyorum. Evet. Boşluk üzerine geliyorum. Evet. Boşluk bitene kadar cihaz tepki veriyor. Ve buradan geri dönüyor. Üzerine geldiğimizde ise bu şekilde tepki veriyor boşluk üzerinde. Metal aramalarında ise burada altın metal için küçük altınımız var. Haznemize onu takıyoruz.
Antenlerimizi biraz açıyoruz. Uzak mesafede tarama yaparken ilk çok açmamız gerekiyor. Bu şekilde açılabiliyor antenleri. Yakın mesafede kısabilirsiniz. Tutuyoruz şimdi. Sağ tarafımızda altınlarımız var. Boşluk üzerinden tutuyorum. Arkadaşlar cihaz boşluğundan hiç etkilenmiyor ve altın tarafına yönleniyor. Bu şekilde boşluk testi yaptıktan sonra boşluk içinde altın, gümüş, bakır, bronz var mı? Haznesine o metali takarak boşluk içinde metal var mı yok mu diye kontrol edebilirsiniz. Şu an sağ tarafa yönleniyor. Şu an haznesinde altın var. Burada paslanmış demirlerimiz ve mineral taşlarımız var. Cihaz etkilenmiyor. Altın tarafa yönleniyor. Şurada şöyle gümüş yüzüklerimiz var. Bak. Üzerinden tutuyorum. Bu şekilde. Etkilenmiyor. Ve altın tarafına yöneliyor. Şöyle tutayım ben. Evet. Altın tarafına yönleniyor. Altın üzerine geldiğimde ise bu şekilde. Evet, bana çarpma işlemi gerçekleştiriyor. Antenleri kıstığımızda ise bu şekilde kısalttığımızda. Evet. Koluma çarptı. Tekrar tutuyorum. Evet. Bu şekilde dönme işlemi gerçekleştiriyor. Yine buranın üzerine, altınların üzerine Roma tuğlalarını yerleştiriyorum. Şu an altın modunda. Yani altın var haznesinde. Bu şekilde algılama yapıyor. Şimdi altını çıkartıp gümüş metalini takıyoruz. Şöyle bir gümüşümüz var. Tekrar sol tarafta boşluğumuz var. Cihaz oraya etkilemiyor. O tarafa gitmiyor zaten. Sağ tarafa yönleniyor. Burada paslanmış demirlerimiz ve mineral taşlarımız var. Cihaz etkilenmiyor. Burada tuğlanın altında altınlarımız var. Şöyle. Etkilenmiyor. Gidiyorum ben şimdi böyle.
Her yönden. Burada gümüş yüzüklerimiz var. Evet. Üzerine geldiğimizde antenler açıkken bize çarpıyor. Antenleri kapattığımızda ise dönme işlemini gerçekleştiriyor. Arkadaşlar bu kütleler büyüdükçe metal kütleleri cihaz daha güzel tepki verecektir. Bunu da tuğla altına alalım gümüş yüzüklerimizi. Çekim hızı ve mesafesi artacaktır. Şu an gümüş var haznemizde. Evet. Üzerinden algılama yapıyor. Safari Gold hazneli alan tarama cihazımızda bu şekilde çalışıyor. İyi günler.